Selam arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Uzun bir aradır video atamıyorduk. Neden? Çok yoğun geçiyor vaktimiz, ondan dolayı video atamıyorduk. Ama bugün bomba gibi videoyla beraberiz. Who's Your Daddy'de <laughs> yanımda kölem Kevo var.
Allah düştüm. <laughs>
Kölecim hoş geldin.
Ne kölesi ya?
Nasıl ya, anlaşmamış mıydın? Kölem değil miydin sen benim?
Kölem falan değilim, ne alaka ya?
<laughs> Şaka şaka. Kardeşim Kevo var yanımda arkadaşlar. Kevo ile bugün eğlenceli oyunlar. Kevo ne yapıyorsun? Kevo bir şey diyeceğim.
Ay, buna sıçmışsın sen.
Bir şey diyeceğim. Sen boklu bezini çöpün içine mi attın ha? Gel buraya, gel buraya.
Hayır.
Aa, bum. <laughs> Lan boklar havada kaldı. Anam seni. Aa!
<laughs>
Lan Allah seni kahretmiyor. Ayağımla bastım bir de o boka ben. Gel buraya, seni döveceğim, dur.
Umut, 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 Umut.
Dur, sana vuracak bir şey bulmam lazım. Neyse bulamadım, tamam. Aa, tabanca buldum. Oyuncak tabanca. Gel buraya.
Umut.
Gel buraya, gel buraya.
Tıp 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 tıp.
Şimdi arkadaşlar birkaç video gördüm. İnternette, TikTok'ta videolar gördüm. Kardeşimizi esmer yapabiliyormuşuz. Siyahi yapabiliyormuşuz. Kardeşim hazır mısın?
Lan benim bundan haberim yok ki.
Artık sen nigga olacaksın. <laughs> Gel.
Niga mı?
Seni nigga yapacağım. Gel gel. Seni siyahi, siyah esmer bomba yapacağım seni.
İstemiyorum ya. İstemiyorum ya.
<laughs>
Ya ben beyaz olmayı seviyorum Umut ya.
Hayır kardeşim gel. Seni siyah yapacağım diyorsam siyah yapacağım. Gel buraya. Adam hasta etme.
Hadi beni bulabilirsen.
Yürü hadi gel. Ya kardeşim görüyorum. Lan kapının önüne ne koydun? Açılmıyor kapı. Aa, gel bu tarafa doğru aç.
Ya.
Heh tamam. Al lan oradan o şeyi alsaydık.
Aha.
Neyse tamam. Şimdi kardeşimizi siyah... Ya kardeşim bir durmuyorsun ya.
Aa. <laughs>
Öncelikle siyah yapabilmemiz için onu bir boyamamız lazım.
Ya sen beni niye siyah yapmak istiyorsun?
Boya. Ya kardeşim gel şuraya.
Sen onu söylesene.
Gel şuraya. Alma onu.
Gel.
Onu alma. Onu bırak. Onu bırak bak. Onu bırak bak.
Gel buraya.
<laughs> Vallahi. Aa, lan sen şimdi kaşındın.
Woo!
Sen şimdi kaşındın, dur. Bir ayağa kalkayım, bir ayağa kalkayım, dur.
Ben siyah olmayacağım, olmayacağım.
Dur vurma. Vurma. <laughs> Kendini vurdu. Vurma. Vurma, aldım. Sen aa, Allah seni kahretmiyor.
<laughs>
Götüm yandı, götüm yandı, dur. Gel buraya. Gel buraya. Kaçma lan. Kaçma lan.
Allah ver.
Götten bacak. He? Sen bana vurup kaçabileceğini mi sandın? Goftik.
Ay her yerimi çok ağrıttın ya.
He? He? Kalk ayağa, kalk kalk kalk. Bir daha vuracaksın mı abiye? Vuracağım bir daha.
Kalkamıyorum.
Al bakayım lan. Şarjı bitti. Şarjı bitti. Aa!
<laughs>
Lan aa, vurdu. Ben de seni çarptım. <laughs> Tamam şimdi hadi bozma lütfen ya.
Allah, boynum kırıldı. Boynum kırıldı.
Hayır öyle bir şey yok. Tamam gel şimdi. Lütfen gel.
Hadi yürü ya. Ben acıktım acıktım.
Seni boyayacağım ya. Gel şuraya. Allah Allah. Manyak ya. Evet arkadaşlar nerede kalmıştık? Kardeşimizi boyuyoruz. Gel canım kardeşim.
Ben de seni yeşile boyarım o zaman.
Tamam yeşil. Sen de beni yeşile boyarsın. Ben önce seni bir siyaha boyayayım.
Tamam.
Tamam şimdi burada bir yerde siyah boya olacaktı.
Tamam.
Ne diyor? Paint. Orange. Bu neymiş?
Paint orange.
Bu da Dudu Brown. Bu da green.
Siyah yok ha.
Bu da ne? Baby blue.
Gel yeşile boyayacağım seni.
Aa, bebek blue'su. Aa, motor yağı. Tamam ben seni motor yağına boyayacağım. Gel.
Dur dur. Lan yeşil atma. Allah seni, her tarafı yeşil yaptı.
Ya hani sen boyanmadın?
Kızım al. Aha buldum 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 buldum. Siyahı buldum. Siyahı buldum. Tamam buldum.
Siyahı mı buldun?
Buldum. Şimdi gel. Gel kardeşim. Şimdi tam şu duvarın önünde dur. Tamam, tam bu duvarın önünde dur.
Hangi?
Tam bu duvarın önünde dur. Tam burada dur. Dön bana doğru kardeşim. Dön bana doğru. Şimdi Allah dur, nereye gitti? Heh, hazır mısın? Seni şimdi boyuyorum.
Hazırım.
Arkadaşlar geliyor. Bak bak bak. Aa, <laughs> bakayım.
Hayır. Hani olmadı hiçbir şey?
Aa, olmadı lan. Gir bakayım içine.
He.
Aa, ama hiçbir şey olmuyor.
Yine olmadı.
Allah dur bir dakika, bir şey oldu. Dur tamam bir dakika.
Dur bir dakika bakayım.
Heh. Sen niye boyanmadın ya?
O zaman bu videonun konusu kardeşimi siyah yapamıyorum.
Hayır ya, seni siyah yapacağım. Nasıl yapabilirim? Nasıl yapabilirim? Aha buldum.
Düştüm lan. Nasıl?
Buldum. Gel. Gel gel gel, koş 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 koş. Arkadaşlar mükemmel bir fikir geldi aklıma.
Bana da söylesen güzel olurdu.
Yok, sana sürpriz olacak kardeşim. Sen gel şimdi. Allah dur.
Ben kendim makinede yıkarım, sonra temizlenirim.
Ha tamam tamam, <laughs> temizlenirsin. Gel şimdi sen kardeşim.
Tamam. Ayakkabı boyasıyla mı yapacaksın?
Gel. Yok yok, şimdi benim gidip boyayı alabilmem için önce senin girip şurada beklemen gerekiyor. Çık oradan. Çık oradan.
Niye burada bekleyeceğim ki?
Gir orada şimdi hayvan falan saldırır, örümcek falan saldırır diye. Gir bakayım içeriye. Şimdi seni pişirerek siyaha boyuyorum kardeşim.
İçine değilim ki.
İçindesin içindesin. Dur tam girememişsin. Geri gir bakayım bir. Heh.
Bir dakika dur.
Tamam. Tamam içindesin.
İçine değilim.
Evet. İşte bu. Arkadaşlar şimdi kardeşimi 30 dakika 220 derecede fırında pişiriyorum. Sakın bunu evde denemeyin. Bunun bir oyun olduğunu da unutmayın <laughs> lütfen ondan sonra.
<laughs>
Evet kardeşim 30 dakika sonra görüşürüz, tamam mı?
Lan ne 30 dakikası, yanıyorum burada ya.
Yok yok bir şey yok bir şey yok. 30 dakika sonra görüşürüz. Allah'a emanet ol.
Umut ya, beni buradan çıkarır mısın lütfen Umut?
<laughs> Bay bay. Kardeşim.
Umut Umut yanıyorum ya.
30 dakikalık süren doldu. Bakalım.
Allah, çıkart artık, çıkart.
Ya kardeşim sen kırmızı... Lan götün ya... Lan fırın yanıyor.
Aa!
Dur dur, yangın söndürücü, yangın söndürücü, yangın tüpü, yangın tüpü. Neredesin? Gel buraya. Gel buraya.
Öldüm lan.
Lan fırını yaktın lan. Öldün mü?
Öldüm öldüm, Allah seni.
Vallahi. Dur seni kaldıracağım, dur geldim. Geldim geldim. Allah bir dakika. Hadi kendine gel, yangın tüpüyle söndürüyorum seni. Kendine gel. Gel çocuk adam, kendine gel. Seni bir havuza atayım, sen kendine gelirsin. Dur bir dakika bir dakika.
<laughs>
Kapıyı açamıyorum şu an, bir dakika. Sen bir dur şurada.
Ya Umut ya.
Allah lan top gibi fırladı. Tamam seni şimdi havuza atınca soğuyacaksın ya, kendine gelirsin kardeşim benim. Gel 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 gel. Bak gidiyorsun, hazır mısın?
Tamam hazırım.
Yuppi! <laughs> Kardeşim. Nasıl oldun?
Ay. Her yerim yanıyor Umut ya.
Çık bakayım. Oo geliyor benim. Sütlü çikolatam geliyor. <laughs> Çikolatalı sütüm geliyor.
Geliyorum.
Gel gel. Nigga kardeşim benim gel.
Lan ne çikolatalı sütü ya.
Lan sana. <laughs> Ne oldu böyle sana?
Lan ne oldu bana böyle?
Gel gel bir aynada kendine bak, Allah için gel.
Ne olmuş ki bana?
Kendini var ya çok beğeneceksin, bayılacaksın. Hadi oğlum.
Ya hayır ya.
Yemin ederim <laughs> brownie çikolata gibisin aynı.
Ya babam gel beni evlatlıktan reddeder böyle Umut.
Gel gel. <laughs> Lan gecesini görsen var ya altıma kaçırırım ya.
Gece beni görmezsin ki, karanlık.
Gel. Gel gel. Lan tuvalet nerede ya, burada bak gel. Aynanın karşısına gel gel. <laughs> Lan aynada kendimi görmüyorum.
<laughs>
Ana. Vallahi aynada kendimi görmüyorum.
Ben seni görüyorum aynada.
Ha görüyor musun? Ben seni görmüyorum.
He, kendimi de görüyorum.
Lan ben hayat.
<gasps> İnanmıyorum.
Neyse. <laughs> Önemli olan senin kendini görmen. <laughs> Nasılsın?
Oha!
He? Aa bu neymiş lan?
Bu çok kötü oldu ya.
Ay ay şampuan. Nasıl ama çok beğendin değil mi yeni tarzını?
Hiç de beğenmedim. Bu ne ya?
Nasıl çok beğendin? Hayır hayır çok beğendin. Öyle bir şey yok.
Ay kendimi yıkayacağım biraz.
Artık hayır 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 kızım sıcak su gene yanacağım mancan.
Ay dur. Oh, oh, oh.
Aha bu sefer de soğuk suya girdi. Aa lan mavi oldun lan.
Oh, masmavi oldum.
Oğlum Şirin babaya benzedin.
Çok güzel.
Ay, bakalım baban seni görünce ne olacak?
Bir şey söyleyeyim mi?
Bence çok beğenecek. Ne diyorsun?
Çok bilmiyorum beğenecek mi de serinledim biraz oh.
Bence var ya bayılacak sana. Evet artık hayatına siyah olarak devam ediyorsun kardeşim.
Ya yine kapkara oldum ya. Ya istemiyorum ya, ben sabunlayacağım kendimi, dur.
Gel. Öyle bir şey yok. Hayır hayır gel gel. Tamam gel. Bak aa bir çözüm var aslında biliyor musun?
Ne?
Bir çözüm var. Ne yapıyorsun lan? Lan su geldi dışarı, su geldi.
Oo. Ya birazcık rengimi.
Kızım su oldu her yer.
Ya nasıl oldu ya?
Her yer su oldu.
Tamam kapattım kapattım.
Ya kapat kapat kapat. Lan her yer su oldu lan. Lan bir şey diyeyim mi?
Yalnız var ya su çok güzel, çok iyi geldi.
Bir şey diyeyim mi? Sen galiba evi havuza çevirdin kardeşim. Bak şimdi.
Nasıl?
Bak her şey uçuyor şu an, havuz oldu ev. <laughs>
Ya ben havuza falan çevirmedim, kapattım suyu.
Vallahi bir şey diyeyim mi? Babam seni kesin evlatlıktan reddedecek.
Ya reddetmez reddetmez.
Reddedecek. <laughs> Reddedecek. Neden? Hem siyahi oldun hem evi havuza çevirdin.
Aa, su kaynar suymuş lan.
Vallahi <laughs> seni babama şikayet edeceğim kardeşim. Ben gidiyorum.
Oh kapattım.
Ben gidiyorum. Evin şu haline bak ya.
Ya gel Umut buraya gel buraya.
Yo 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 yo.
Hepsi senin suçun.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Umut gitme, dursana ya.
Vallahi gittim. Arkadaşlar kardeşimizi de siyaha çevirdik. Efsane bir video oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben şimdi gideyim de şu siyahi çikolatayı babama bir şikayet edeyim.
Umut buraya gel Umut.
<laughs> Lan gelme lan üstüme.
Umut.
Ya <laughs> oğlum manyak gibi geliyor.
Ölmek üzereyim Umut ya.
Gelme buraya gelme. Görüşürüz.